Çocuklarımızın sağlıklı bir kış geçirmesi için benim hep yaptığım bir uygulamayı dostlarımla paylaşmak istedim. Aynı çay bardak, yarım çay bardağı görüyorsunuz. Aynı suya benim çocuğum mesela 20 kilogram. 20 kilogram demek 10 kilograma 3 damla olduğunu düşünecek olursak 6 damla. 1, 2, 6. Zeytin yaprağı ekstratından 6 damla. Bu iki 6 damla üst üste olabilir. Gördüğünüz gibi tortu bırakmış. Çalkalarım. Evet, ilaçlı su zamanı geldi dediğimde üçü de sıraya dizilirler, içerler. Benim can kurtaranlarım bunlar. Çocuk doktorumuz, kızım biraz kiloluydu. O yüzden doktora götürdüm tahlil yaptırmak üzere. Şeker hastası mı acaba diye. Nerede oturduğumu sorduğunda, aynı ilçede oturduğumu söylediğinde çok şaşırdı. Bir senedir ben burada çocuk doktoruyum ama ilk kez geliyorsunuz çocuğu olan birisi olarak, bu hayret demişti. Ben de hocam bu işin kolayını ben buldum. Benim bir üçlüm var. Çocuklarım bunun sayesinde hastaneye, doktora gelmek zorunda kalmadan rahatlıkla ben bu işi çözüyorum dedim. Gülümsedi. Ve gerçekten bir yıldır Ersağ tanıdıktan sonra bu üçlünün sayesinde benim çocuklarım, biri 5, ikizlerim 7 olmak üzere 3 çocuğum var. 3 küçük, birisi kreşe gidiyor, ikisi okula giden bir çocuk. Bunların hiçbiri hastalanmadan, biraz hafif boğazım ağrıyor diye gelenlere hemen ilaçlı su deriz biz buna. İlaçlı suyunu yaparız. Anında ertesi gün sabahleyin durumu iyileşir. Eğer durum biraz daha ciddi ise sabah akşam veririm. Ateşi olabilme durumu varsa, ateşli bir duruma seyrediyor ise bir de yatarken veririm. İkinci gün artık gerçekten ciddi bir hastalık olsa bile kulağım ağrıyor diyen de oldu, boğazından yutkunamıyorum diyen de oldu. Ama antibiyotik kullanmadan bununla çok kolay bir şekilde geçirdik. Geçirmemiş olsaydık doktor bize böyle bir sözü hatırlatmazdı. Bir yıldır buradayım ve ilk kez sizi görüyorum düşüncesini ilk defa duyunca ben de orada teyit ettim. Bu üçlü bizim can kurtaranımız. Dostlarıma tavsiye ediyorum. Sıvı propolis, zeytin yaprağı ekstratı, çilekli omega 3. Küçük bir püf noktası var. Bunu söylemem gerekiyor. Çocuklar ilk etapta lezzetli şeylere alışkın oldukları için lezzetli bir şeyler arıyor. Maalesef lezzetli değil. Neticede ilaçlar da çok keyifli içilen bir şeyler değil.
Ben de bunu ilk etapta sevdiği bir şeylere karıştırarak, sıvı propolis kesinlikle sıcak bir şey karıştırarak verilemez. Değeri düşer, özelliğini yitirir. Buna izin vermeden soğuk sevdiği bir meyve suyuna karıştırarak verilebilir. Üçünü de bu şekilde soğuk bir şekilde karıştırıp verebilirsiniz. Ama omega 3 buzdolabında saklanır, buzdolabının kapağında. Buzdolabında saklanmazsa dışarıda oda sıcaklığında sıcaklık miktarı balık kokusunu öne çıkarıyor. Bu da çocuklarda itici oluyor. Önce bir çay kaşığıyla başlayın. Daha sonra doğal hale gelince damak tadı normal gelmeye başladığı zaman gelin size omega 3 vereceğim ya da damlalarınızı vereceğim diye çağırabilirsiniz. Eğer ki oda sıcaklığında değil buzdolabında saklarsanız çilek tadı öne çıkıyor. Omega 3'ü bu şekilde veriyorum. Sevdiği bir yiyecekle tanıyıp bilinçaltı bu lezzeti doğal kabul ettikten sonra benim yaptığım gibi ilaçlı su zamanı diyerek mutlaka içmesini sağlayın. Her gün bu düzeni kurarsanız çocuğunuz ateşlenmez. Arada bir verirseniz ateşlenmeye yol aldığını görürsünüz. Ondan sonra ateşini nasıl durduracağım diye ekstra bir çabaya sarf etmek zorunda kalırsınız. Tavsiye, düzenli verirseniz 10 kilograma 1-2 damla ekleyerek düzenli verilirse rahatlıkla çocuk hastalanmayacaktır. Ara verildiği zaman hastalanıyor. Onu da gördüm. Hastalandığı zaman bu kez verme sıklığımız artıyor. Yani düzenli veren kişi çocuğu hiç hasta etmeden rahatlıkla, kolaylıkla bir kışı geçirebilir. Bir sıvı propolis bir ailenin herkesin ihtiyacını görebilir. 30 mililitre sıvı propolis kullanım miktarı da önemli muhakkak. Biz ailemizde annemiz, babamız, 3 çocuğumuz ve bir de yaşlı annem var. Altımızın kullanmasına bağlı olarak yoğun bir şekilde kullanırsak 2 tane bitiriyoruz. Hastalık dönemi söz konusu ise bağışıklık, devamlılık esas alalım dersek bir tanesi yeterli oluyor. Herkese sağlıklı, güzel, mutlu günler diliyorum.